Bu vuslat derdinin oldu tabibi. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a vasıl olma derdinin tabibi oldu. Allah'ın yolunu, rızasını anlatan gerçek rehber, hakiki mürşit Resulullah aleyhissalatü vesselam oldu. Onun haricinde bir yol mümkün mü cemaat? Resulullah'ı terk ederek Allah'a gitmek, Allah'ı razı etmek mümkün mü cemaat? Allah bütün kapının kilidi Muhammed Mustafa yaptı sallallahu aleyhi ve sellem. Onu geçmeden, ondan beraber gelmeden asla makbul değilsiniz diyor, buyuruyor. Bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın rızasını kazanma hususunda bizim tek örneğimizdir. Tek rehberimizdir. Gerçek ulu önderimiz kimdir? Ulu önderimiz kimdir bizim? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bizim örneğimiz o. Rehberimiz o. Peşinden gitmemiz gereken o. Uğruna ölmemiz gereken o. Aşık olmamız gereken o. Her bir fiilini dikkate alıp uygulamamız gereken o. Asla hiçbir sözünü yere düşürmememiz lazım. Onun izzetine, onun şerefine halel getirmeye çalışanlara asla fırsat vermememiz lazım. Allah'ım bizleri bu kadar cesur eylesin. Amin. Peygamberimizin izzetini, şerefini, onun adına yapılacak hakaretlere asla fırsat Rabbim bizlere verdirtmez. Amin. Bizim ecdadımız biliyorsunuz Resulullah Efendimiz'e çok hassastılar. Çok hassastılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Medine-i Münevvere'ye tren rayları döşetirken ne yaptı ecdat? Altına keçe döşetti, keçe. Resulullah rahatsız olmasın diye. Ama şimdi oradaki zihniyet tak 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 vuruyor diyor. Bak ses gelmiyor diyor içeriden. Ses yok yani ölü diyor. Okumayın diyor. Gelmeyin diyor. Bizim ecdadımız bu işin farkına vardı. Bizim ecdadımız Resulullah'ın hakikatiyle tanıştı elhamdülillah. Biz de onların torunlarıyız evvelallah. Saygı bizi dünyaya hakim kılacak biiznillah. O büyüklere, başta Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme gösterdiğimiz tazim ve saygı bizi yeryüzüne hakim kılacak inşallah. Allah'ın tez zamanda nasip eylesin. Amin. Evet. Bu senlikten geçip Hakk'a gidelim. Cemali ve kemale seyredelim. Senlikten geçeceksin. Benlikten geçeceksin. Fikir yürütmeyeceksin. Allah sana bir numune gönderdi. Allah sana bir elçi gönderdi. Örnek gönderdi. Ona tabi olacaksın ya. Başka bir işin yok. Akıl yürütmene gerek yok. Ya ben nasıl yapacağım, nasıl edeceğim demene gerek yok. Yol belli. Yeter ki yolcu ol.